<sighs> Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben oğlum kanalın ismini Oyun Kasası kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Shadow Fight. <laughs> Oyun kanalı Delimiz Oyun Kasası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight'ı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha doğrusu ne kaydığın yerden, ne kaldığın yer aman abim yani. Burası kaldığımız yer mi? Kaldığımız yer burasıydı lan. Ben ne anlatıyorum? Vallahi ne anlatıyorum ben ya. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bu şimdi e, şunu oynayacağız arkadaşlar. E, hayatta kalma diyelim. Yani bunu oynayacağım. Şimdi benim amacım para kasma arkadaşlar. Daha çok güçlendiriyorum zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekipmanları böyle güçlendi yani. Ya bu gördüğünüz gibi daha altı bin lira vereyim de şunu. Arkadaşlar önce altı bin lira veriyorsun, altı, artı altı gösteriyor. Ben böyle bir şey görmedim yani. Yani niye böyle yani? Ben anlamıyorum yani. Yani ee, iki yüz otuz altıymış lan, bu da güzelmiş ha. Ama on bir seviyede değil mi o? Aynen. Arkadaşlar şöyle şeyler vardı. Şöyle Chris Morris vardı. Chris Walker. E, Outlast'tan tanırlar. Outlast'çılar. Chris Walker'ı evet. Trigger Trigger falan filan. E, onları ya, şey yapan boşver. Hmm, arkadaşlar şimdi bu burada bir oynayalım. Evet, round birden başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi round birden başladık. Bu beni arkadaşlar bu arada burayı tamamlayamayabilirim çünkü buradakiler haddinden fazla güçlü yani. Söyleyeyim ben. Öyle bakma şu an e, şey gözüküyor ama ilk round yani round round güçleniyorlar arkadaşlar. Round'a göre şey yapıyorlar. Mesela ben beş altıda çöküyorum burada, çok kötü. Bunlar Relix'in göründüğü gibi değiller. Yani böyle anlatayım size. Şu anda kafasına vurduk. Vurduk kafasına, o bize attı. Bok çuvalı gibi yere yapıştım arkadaşlar. Hepinize özür dilerim. Arkadaşlar bu arada burada deprem oldu iki kere, bilenler vardır. Ee, oğlum bunu bok gibi söylemeye ne gerek var? Kötü bir şey oğlum bu. Bu kötü bir şey. Neyse video devam ediyormuş bu arada. Baktım video devam ediyor mu diye, yoksa e, boş olur. Arkadaşlar burada deprem olmuş. E, Allah'tan bir şey yok yani. Denizin altında olmuş. Denizin altında olmuş yani arkadaşlar, sıkıntıydı. Ama Allah'tan bir şey olmamış yani, fazla büyük değilmiş galiba. Yani arkadaşlar olay bu. Yani olmuş. Allah bize enkazın altında bırakmasın yani. Bu kadar çok kişi gitti zaten. Yani bilmiyorum yani arkadaşlar, bilmiyorum, hiçbir şekilde bir fikrim yok arkadaşlar yani. Allah hepimizin sonunu hayır etsin inşallah. Namazın başında ölmeyi herkesten isterim. Ben de namazın başında ölmek istiyorum zaten. Yani o kadameyi geçirdi kafamıza. Fakat kardeşim benim kadar iyi olamazsın, tamam mı? Hı? Arkadaşlar böyle konuşmaya karar verdim. Vallahi billahi yani böyle konuşmamı beğendiyseniz devam edeyim veya e, şey yapayım. Normal ilk videolarımdaki gibi konuşayım, bilmiyorum. İlk video dediğimde kaç video atmışım ben de anlamadım ama üç, buna göre dört oluyor galiba. Ee, yani öyle arkadaşlar yani e, yani Allah, oğlum seni döverim ha, hayırdır lan? Göt herif.
Yat aşağı kanks. G G. Ya bitmedi mi lan? Oha lan. Gerçi lan kaçtı bu. Neyse yat aşağı kanks. Arkadaşlar bu arada e, ben dedim burada yenemeyeceğim dedim yani, bu saatten sonra da zaten yeneceğim hiç zannetmiyorum. Daha round altı yani onda bitiyor, ondan dolayı hiç gerek yok yani arkadaşlar. Daha dört tane round var karşımızda, yenemeyeceğim yani, bunu sana söyleyeyim yani size. Bunu size söyle. Senin ananla yatar kalkarım çocuk. Oğlum bir oraya zıplıyor. Buraya işlemesin anasını satayım sen. Bir oraya zıplıyor. Götünü şerefsiz tekrardan karşıma geldi arkadaşlar. Bakalım bu sefer yenebilecek miyiz diyeceğim de yeneriz rahat bir şekilde. Bu sefer beni ayrı ayrı alamazsın kardeşim yani. E, nah alırsın perfect diye. Nasıl perfect değil neyse. Demek ki bana vurmuş zilli. Zilli gel. Zilli sensin asıl. Kızsın ya. Ee, kızlar, kızlara denir zilli diye biliyorum evet. Kızlara denir. Biz daha kızla savaşamıyoruz. Kafasına geçiriyorum kafasına. Adama işlemiyor. Baksanıza arkadaşlar canı gitmek bilmedi ya. Baksanıza bilmiyor canı gitmek ya. Ya baksanıza. Bok çıktı amına. Arkadaşlar biraz bok gibi konuşuyor olabilirim arkadaşlar ama bu sizin için yani, ne bileyim beğenirseniz belki. Beğenirseniz yani. Vallahi öyle olur yani. Devam ederim arkadaşlar yani beğenirseniz eğer. Yorgunum zaten boş ana. Vay ananı be, benim böyle karım olsa amına. Evet arkadaşlar şanslıyla dövüşeceğiz. Elimizdeki kılıçlar aynı. İşaretli bölgeden çıkarsak yara yermiş. <laughs> Bayağı delikanlıya benziyor şanslı. Şanslım benim. Al sana şanslı. Al. Geber orus. Round ikiden devam ediyoruz arkadaşlar. Round ikiden devam ediyoruz. Bu e, uzun video olmayacak tabii ki. Uzun videoya gerek yok yani. Yat aşağı kanks. Yat aşağı. Sen beni öldürmen için çok ekmek yemen lazım. Bir de ölüyormuşum var ya buradan ya. Öl. Aa hocam çıktı. Yani şeyden çıktı. E, bölgeden çıktı. Çıktı bölgeden oğlum. Ayağı yanması lazım onun. Çıktı. Hile bana ne oğlum? Ama hile, ama hile. Oğlum sen beni yenemezsin, hadi yaş aşağı kanks. Ay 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 brutalmiş amına koyayım. Oh my gosh, oh my gosh. üç bin euro da yapmaz yaptılar yani. Neyse arkadaşlar. Videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri tümünü işaretlerseniz attığım bütün videolarda hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beni takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Seviliyorsunuz.